Azap.
Azap doğru cevap. Evet, o işte sunucu doğru cevap.
Bu sunucu sunucu. Haz almak.
Hoşlanmak.
Haz almak.
Haz almak doğru cevap.
Süpürge.
Heh.
Süpürge otu.
Süpürge otu doğru cevap. Hanımlar beyler, Volkan Bey de masadaki yerini aldı. Hafta finaline heyecanlı giriş yaptık. İkinci yarışmacı olarak yarışmaktan mutlu musunuz?
Evet, er, yani geçen sefer birinci yarışmıştım. Bu sefer farklı bir tecrübe yaşayacak olmak beni daha da heyecanlandırdı.
Evet. Çok güzel. Peki kendinizden beklentiniz yüksek mi bugün Volkan Bey?
Evet, yüksek. Erkan Bey de çok iyi yarıştı.
Evet.
Bir hani Türk kadını tahmin etmediği yerden geldi, o biraz bahtsızlık oldu ama ben o kadar risk aldı diye bazen, pardon, o kadar da güvenli yarıştığını değil, bazen emin olmadan bastığında çok heyecanlandım.
Evet.
Hani somon rengini bilmeden bastı.
Evet.
Hani cesaretini takdir ediyorum şu an.
Çok güzel. Ne kadar güzel.
Sonunda güzel bitti.
Evet, iltifatlarla dolu bir e, konuşma. Bakalım Volkan Bey. Peki Volkan Bey, e, siz kafanızda böyle bir strateji düşündünüz mü?
Evet, ben beni de Türk kadınları sorusu korkuttu hani azıcık. Hani hiç bilmediğim yerden gelirse orada biraz fazla harf alabilirim.
Evet. Evet.
Onun dışında yar- yarışıp göreceğim. Hani evet.
Yarışıp göreceğiz. E o zaman yarışalım mı?
Yarışalım.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bundan böyle, bundan sonra artık anlamlarında Ege'ye özgü bir tabir.
Daha yok. Gari mi? Gari mi acaba? Gari.
Gari doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Üç veya daha çok sesin bir arada tınlaması.
Kakafoni falan yok.
Değil.
Nasıl bir şey? <laughs>
Müzikte efendim. Üç.
Akor mu?
Evet.
Akor, akor.
Akor doğru cevap.
İşin komiği ben gitar çalıyorum. Hani bilirim akoru.
Evet. <laughs> Evet, ben de kafanız nereye gitti merak ettim. Efendim beş harflilere geçtik. İlki hiç fena e, soru değil. Bayağı kolayca halledeceğiz. Gelsin sorusu. Gönyeyi oluşturan geometrik şekil üçgen doğru cevap.
Üçgen.
Beş harflerdeyiz. Bir aksesuar soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım sorusu. Bikini ve mayoların üzerine bele sarılarak kullanılan ince kumaştan yapılmış aksesuar.
Ya biliyordum bunu. Şal değildi.
Evet, değil.
Neydi? Böyle daha böyle harf alayım ben bir tane. Hiç aklıma gelmedi.
Harf alalım. R.
Kadınlar yapar. <laughs> Bir harf daha alayım ben.
Evet. Bir harf daha alalım.
Ne ki bu? Vallahi.
Vallahi ne ki acaba? Yani bu ipucu zaten bikini ve mayoların üzerine işte.
Yok gözümde canlandı da aklıma gelmiyor.
Evet.
Bo bordo falan yok.
Evet.
O tekne yok değil. Bir harf daha alayım bari.
Bir harf daha alalım. Evet.
Par pardo, perdo.
Sakin olun. Yabancı bir kelime olduğu için illa sesliden sessiz, böyle bir sesli sessiz.
Pareo, ha pareo.
Pareo doğru cevap.
Hiç giymemiştim daha önce.
Giymediniz mi?
<laughs> Yok. Tüh.
Allah. Aslında giyin. Güzel, çok şıkları var. Efendim altı harflilere geçtik. Altı harfli ilk aradığımız cevap Fransızca kökenli bir sözcük. Sever misiniz Fransızca?
Yani evet, hatta kendi yarıştığım gün arkada biz arazözü konuşmuştuk. Fırat Bey çıkmıştı.
Evet. Evet.
O orada yokmuş tesadüf.
Evet.
Yani neyse hadi geç, görsün gelelim, yarışalım.
Aynen. Volkan, Volkan Bey atak geçirdi sevgili izleyenler. İzninizle ben onu bir su döküp kendime getireyim. <laughs> Gelsin efendim sorumuz. Hukukta bir malı yabancı firma adına üretme izni.
Bu telif falan değil. Patent, ha patent.
Değil.
Değil. Ha.
Patent buluş belgesi.
Buluş belgesi, tüh.
Bu izin.
İzin, üretim izni.
Evet.
Ne alıyorlar ki? Bir mal
Evet. Yani şimdi bir malı üretmek için bir şey almanız gerekiyor.
üretim izni işte. Tam orada.
Evet. O da Fransızca kökenli. Sporcular için de bir izin belgesi.
Doping mi? Yok. Yok şey, izin belgesi.
İzin belgesi beyefendi.
Ne, vize falan <laughs> yok, pasaport da değil.
Hayır hayır. Federasyon verir. Nokta noktalı oyuncu.
Kadro değil.
Değil efendim. Yüksek eğitim nedir efendim?
Kurum, lisans, lisans.
Hayır, yüksek eğitim nedir? Ha, lisans. Allah Allah. Volkan Bey ya.
Ay, çekirge bir sıçradı.
Şey, evet, çekirgenin e, ayağı burkuldu sevgili izleyenler.
<laughs> Bir daha sıçramasın.
E, isim soylu bir kelime soracağız şimdi. Altı harfli gelsin bakalım, soralım. Başkalarını taklit ederek beğendiği şeye benzeme çabasında olan kişi.
Özenti mi? Ö- özenti. Özenti.
Özenti doğru cevap. <clears throat> Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi soruyoruz. İki kelime. Gelsin sorusu. Bir kovanda ergin kraliçe ve genç larvaları beslemek için kullanılan sarımsı beyaz renkte akıcı hamur kıvamındaki madde.
Arı sütü mü? Arı sütü.
Arı sütü doğru cevap. Volkan Bey üç bin dört yüz puanınız var. iki dakika otuz yedi saniyede süremiz kaldı.
Kaç harf aldım şu ana kadar?
Ee, elli iki tane harf aldınız.
Aa.
<laughs> üç, üç harf aldınız.
<laughs>
Sadece üç harf aldınız. Ee, bir problemimiz yok görünüyor. Devam ediyorum.
Devam edelim.
Peki. Efendim tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bir çiçek adı soruyoruz size de. Gelsin bakalım nasıl bir çiçek adı soruyoruz. Mavi veya mor renkli çiçekleri yaygın olarak koku sanayisinde kullanılan bir bitki.
Lavanta mı? Lavanta.
Lavanta doğru cevap.
Sekiz harfli bolca ek almış bir sıfat soracağız. Gelsin. Kesin olmayıp kişiden kişiye, zamandan zamana, yerden yere değişebilen, göreceli doğru cevap.
Göreceli mi? Göreceli.
Yapım eki almış başka bir sözcük soruyoruz. Bir çalışan bu. Gelsin sorusu. Haber toplayıp yazan emekçi.
Gazeteci mi? Gazeteci.
Gazeteci doğru cevap. Yine sizin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü sorunuz geliyor. Yine ünlü bir Türk kadınının ismini soruyoruz. Gelsin sorusu. Türkiye'nin ilk Sümeroloğu olan kadın profesörümüz.
Ee, harf alayım. <laughs>
Harf verelim. Y.
Şoray falan mı acaba? acaba? Ya bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
İlkay ne olsa değil mi?
Değil.
Tüh.
Sümerolog.
Sümerolog.
İlk Sümerolog. Demin aslında Erkan Bey adını zikretti.
Ne dedi ki bilmiyorum. Ben bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. Ç.
Uçan mı acaba?
Değil.
İçen yok değil. Güzel.
Bir harf daha mı acaba?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Evet.
Aça yok. Oça.
Aa, değil. Evet. E bir harf daha alın çünkü ben ipucu nasıl vereyim ki bunu?
Bir harf daha alayım.
Ne, ne vereyim yani ipucu?
İlk, il, il, ilmeği <laughs> ne ne il, ilmeği ne ki soru?
Evet. İ, il, mey değil.
Değil ki değil zaten.
Ve hayır.
İlmay İlmay,
Başladığı gibi devam ediyor.
İl, ilmi ilmiye çağ.
Ev, ev,
İlmiye çağ. İlmiye çığ. İlmiye çığ.
İlmiye Çığ doğru cevap. Muazzez İlmiye Çığ, bin dokuz yüz on dört doğumlu. Kendisi ilk Sümeroloğumuz. Harika bir hanımefendidir bu arada. Efendim, e, dokuz harflerden devam edeceğiz. E, mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var.
Erkan Bey çok istemişti ama bana geldi.
Ay size kısmet oldu. Bakalım.
Hadi bakalım.
Gelsin bakalım sorusu. Yanardağlar için lav çıkarmak anlamında kullanılan bir kelime.
Patlamak mı? Patlamak değil.
Değil.
Patlatmak mı? Hayır.
Hayır efendim. Lav çıkarmak gibi bir şey.
Fışkırmak yok. Pa Püskürmek.
Lavı ne yapar yanardağ? Doğru cevap. Püskürmek doğru cevap. Ne oldu?
Volkan adı.
Adınız Volkan beyefendi ya. Bunu da bilin artık cart diye. <laughs> Efendim on harflere geldik. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Bir şeyden doygunluk veya yorgunluk duyarak onu istemez olmak, bıkmak, gına gelmek doğru cevap.
Gına gelmek mi? Gına gelmek.
Yine iki kelimeden oluşan bir söz dizisi geliyor. Bir materyal soruyoruz.
Tamam.
Gelsin sorusu.
Hayal gücü geniş çocukların ham düşüncelerini esere dönüştürmekte kullandığı materyal.
Resim, pastel, boya kalemi, onun gibi şeyler mi?
Onun gibi şeyler. Ama onlar değil.
Resim defteri yok. Ee, günlük
Ham düşüncelerini esere dönüştürmekte kullandığı materyal.
geniş çocuklar.
Böyle.
Sürem var, biraz düşünmek istiyorum.
Evet tabii harf de alabilirsiniz.
Hayal gücü geniş çocuklar, ham düşüncelerini.
Bir eser olduğuna göre değil.
Boyama kitabı mı? Yok.
Bir eser, yani bir eser haline getiriyorlar. Esere dönüştürmekte kullandıkları materyal. Yani böyle kafalarında bir şey var, sonra başka bir şey var, onu kullanarak kafalarındakini ortaya çıkarıyorlar.
Düşünce, düşünüyorlar, fikirler var. Ee,
Oralara takılmayın, materyale doğru gelin. Neye, neyle dönüştürebilirler kafalarındaki?
tam ka- kalemle işte değil.
E, ama çizerlerse, çizmiyorlar efendim.
Harf alayım bir tane. Oyun hamuru, oyun hamuru.
Oyun hamuru, oyun hamuru, harfi de almış oldunuz.
Harf gelmeden söyledim. Ama harf gelmeden söyledim.
Aa yo bayağı.
Dönüyordu o. <laughs>
<laughs> Volkan Bey pazarda e, limon almaya karar verdi bir noktada. Efendim maalesef e, harf leba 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 etmeye başladığı andan itibaren zaten alındı. Bir de harfi istediğiniz zaman artık geçmiş oluyor. Oyun hamuru doğru cevabıyla sekiz bin dokuz yüz puan almış oldunuz bizden. Çok daha fazlasını alabileceğinizi biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Ee, yine emniyetli davrandınız diyebiliriz.
Evet, oyun hamurunda o süre çok azalınca bir anda telaş ettim.
Telaşlandınız. Evet ama bayağı süre yediniz gerçekten orada.
Evet, benim geçenkinde de son soruda bir kırk beş saniye harcamıştım sanırım.
Evet, evet siz son sorularda bir seviyorsunuz durmayı.
Son soruyu ben başkasına paslasam.
Çok mantıklı.
<laughs>
Puanı da ona veririz ama.
Tüh.
Eğer isterseniz. Ee, bence hiç fena yarışmadık Volkan Bey. Umarım sizin de içiniz rahattır bu konuda.
Rahat, zaten eğlendim.
Şu harikulade.
Ee,
Sizden sonraki iki yarışmacının ne yapacağına bağlı işler. Şimdilik final birincimiz sizsiniz gibi. Başka bir yarışmacımız sizi geçene kadar.
bakalım Gülderen Hanım ve Ayşegül Hanım'a başarılar diliyorum. Kadınlar Günü'nde.
Çok teşekkürler. Çok zarifsiniz. Ee, efendim biz de başarılar diliyoruz. Size de başarılar diliyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Bakalım neler olacak. Hanımlar beyler alkışlarla Volkan Bey'i uğurluyoruz ve Gülderen Hanım geliyor.